Dün gelen aşı haberleri ardından ons altın fiyatları sert bir düşüşle 1900 doların altına geriledi. Gün içi işlemlerde aşağıda 1850 doları test ederken dolar TL kurundaki sert düşüş de üzerine eklenince gram altın fiyatları da gün içi işlemlerde en düşük 481 TL seviyesini test etti. Buradan yatırımcılar için çok önemli iki tane anahtar verebiliriz. Aşı ile ilgili olarak bundan sonra gelmesi beklenen haber artık test sonuçlarının başarılı olduğu ve aşının genelde uygulanmaya başladığına dair onayların alındığı olur. Bu durumda artık ons altın fiyatları öyle bir düşüşe geçer ki bu seviyeleri uzun süre göremeyiz. Diğer yandan eğer test sonuçlarından başarısızlıklar gündeme gelir ve aşının uygulanması onayları alınamadığı haberleri yayılırsa işte o zaman da 2000 doların üzerine çıkar. Özetle ons altında en önemli belirleyici etken aşı haberi. Teknik açıdan ise yorumlarımda sıkça bahsettiğim ve beni hiç yanıltmayan yükseliş trendinin kuvvetlendiğine dair iki kritik direnç seviyesi var. Bir tanesi 1910 dolar, diğeri de 1961 dolar. Her seferinde çalışmış olan bu iki seviyeyi kendinize kılavuz olarak alabilirsiniz. 1910 ve 1961 dolar aşmakta her seferinde zorlanmakta ve üzerine çıkışlarda ons altın yükselişi çok hızlı bir ivme kazanmakta.